Çok güzel bir alanmış burası ya. Baba kanka gizli cennet resmen ya. Abi monkey. Bakın şurada bir monkey var. Gel monkey. Aha, ne haber? Ne yapıyorsun lan böyle? Ha geldi elimi tuttu ya. Çok mutlu oldum lan şu an. Elime monkey dokundu. Monkey. Ne haber? Lan. Gel. Ne haber? Lan. Lan ne yapıyorsun? Niye ısırıyorsun beni lan? <laughs> Şımarık ya. Ne yapıyorsun böyle? Oğlum al bunu ye. Lan sıpa ya. Al. Ne yapıyorsun? Gel. Baba. Kanka maymun üstümde geziyor böyle. Niye ısırıyorsun beni ya? Görüşürüz monkey. Monkey. Oğlum hayatımda monkey seveceğimi zannetmezdim ya. Gel. Kulağımı ısırdı ya lan. Arkadaşlar burada maymunlar gerçekten hırsızlık yapıyormuş. Size bunu kanıtıyla <laughs> göstereceğiz. Bak elimle alıyor. Alıyor gidiyor. Kedi. Kedi kavgası. Ve Tuna kavgayı ayırıyor.
Korktun mu? Sarı. Aferin.
Teşekkürler Tuna.
Aferin, sen cesur çıktın.
Sana dalsa arkandan var ya çok güzel. Helal lan sana, kavgayı ayırdın ya. Kopsun geceler. Neydi o şarkı?
Elin su heceler.
Elin su geceler, kopsun geceler. Şimdi bu kahve geldi. Sade, Americano. 30 cent. Böyle bir kafede içiyorum şu anda. Daha butik bir yere giderseniz 2 dolar, 1 dolar. Şimdi burada böyle bir şey var. House of Wonders diye. İngilizler buraya geldiği zaman bir saat kulesi yapıyor. Bu saat kulesi elektrikle aydınlandığı zaman buradaki lokal halk da ilk defa hayatlarında elektrik görüyor ve akşam saatinde. Buraya House of Wonders ismi takılıyor. Hani bilmiyorum onun tam çevirisini yapamadım. Hani lokal halk buraya ne diyor diye. Dur birine sorayım ya. Swahili name.
Beit la Jaibu.
Bunlar buraya Beytullah acayip diyor. Yani acayip bir şey gibisinden. İngilizce ama tabii acayip bu ne <laughs> gibi çeviremeyecekleri için House of Wonder diye çevirmişler. Ha. Acayip bir şey yani akşam elektrik la oo, ne oluyor diyorlar. Ve çok uzun bir süre buraya gelmiyorlar. Daha önceden geçmediğim yerlerden geçeceğim. Burası niye böyle bir şey?
Burayı anlamadım. What is purpose?
Because of the tunnel. Yes?
Tunnel.
Yeah.
Train. Train tunnel.
No.
Old.
No, just the, oh, special for the car.
Niye yaptıklarını anlamadım. Bir de şu tarafta soracağım. Can I ask a question? Why this road inside?
There is only two building, but they dividing. But over there, one guys he make, and this place one guys make.
Asante kaka.
Okay, no problem.
<laughs> Anladınız mı? Ben gene anlamadım. Şu an burası Freddie Mercury'nin eviymiş. Daha evi mi? Kaldığı yer mi? Freddie Mercury house or hotel or I don't know.
The house he was born, yeah?
Ha, born house, yeah.
He was born house. The nickname we say that, but the original house, it is other house.
Hı hı. İçeride video çekmeye izin verilmedi. Şöyle ben de çok da zorlamadım açıkçası. Çünkü içeride gösterebileceğim bir şey yok. Sizlere fotoğrafları var sadece. Başka hiçbir şey yok. 8 dolara değer mi? Ha, yapılacaklar listenize sokabilirsiniz abi. Ta buraya kadar gelmişken de görün derim yani. Her sokakta böyle sokak satıcıları var. Birinin 100 bin dediği şey diğeri 70 bin diyor falan. Mutlaka ve mutlaka çok sıkı pazarlık yapın. Geldiğiniz süreyi örneğin size adam soruyor ki ne kadar süredir burada kalıyorsun diyor. 2 gün önce geldim deme yani, hani bir aydır buradayım de. Ben her yerde 50 bin dedikleri şey, yani 22 dolar dedikleri şeyi 2 dolara aldım ya. Mümkün olduğunca fazla biçimde turist olmadığımı söyledim. Hani lokal dili bir tık daha öğrendim ki pazarlık yaparken o kelimeleri kullanarak kendimi güvence altına almaya çalışıyorum. Bura şehrin başka bir kısmı. Çok güzelmiş lan burası. Ben buraya geleceğim. Çok güzel bir yer buldum. Şu an çok mutluyum. Ayşe, Ayşe. What is name this drink?
Kombucha.
Kombucha. Okay.
Do you like it?
No.
No.
<laughs> Sevmedim. <laughs>
Which coffee do you like for here?
Ha, black coffee. Not sugar, not milk, only stronger coffee.
Black coffee you like? Okay, let me prepare for you now.
Yeah. Bence denenebilir. Kesinlikle deneyin. Çok güzel. Sirkeli su gibi. <laughs> Kesinlikle çok güzel. Benim damak tadım uymuyor. Ama sizinkine uyabilir. Fiyatı
8.000 şilin. 3-4 dolar civarında bir şeye denk geliyor.
3-4 dolarlık bir şey içip beğenmedim. Lükse bak. Çok sağlıklı bir şeymiş. Yogacı ablalar bunu sevebilir. Ben yogacı değilim. <laughs> Şimdi şu 10 cent. Şöyle isterseniz şöyle şey atabiliyorsunuz. Şu soslusundan. Asante kaka. Kamerada sallıyor. Come come Hilmi. Stop stop. You say Şanlıurfa'ya selamlar.
Ayun, fa salad.
<laughs> Şimdi burası eski slave market, yani köle pazarı. Şu kısmına kilise yapmışlar. Şu kısmında da köle pazarı var. What is 5000 shilling?
Yes, correctly.
Ha. Resident. Tourist 5000. Oo.
Giriş 5 dolar arkadaşlar.
Straight on the left.
Asante. Mambanero. Your name Mambanero.
Yeah. Mambo Leo.
Mambalero.
Where are you from?
You think?
Spain?
No, Mexican.
Mexico.
Yeah.
Okay, welcome.
Heh.
So this is the former slave market. Now we're going to see where slaves were kept.
Hı hı.
You're very tall, so you have to bend a little bit.
Kafan, sen uzunsun dedi. Kafanı hafiften eğmen gerekir bazı yerlerde dedi. Eski köle pazarı burada kapalı tutuyorlarmış. No light. Little bit.
Lights.
Hmm.
<clears throat> So in here, slaves were kept waiting for the day of the market.
Hmm. Hı hı.
So this chamber was for the female and children. 75 of them were kept in here.
Oo.
They were kept up here, chained with the chains and the anchors of their legs.
Hı hı. Hı.
And hence there's no way the slaves could get out of these chambers except one day in a week. And then they had to use down here at the toilet.
Hı hı. Hı.
So this was the toilet, and they stayed up here. The other chamber was for the male slaves. So a lot of slaves died in here because there's no enough oxygen and no food, no enough space, water.
Yeah. Sir. Yeah.
So a lot of them died and their dead bodies were also brought down there.
Hmm. Hı hı.
During the high tides, ocean water came in the chambers and washed away the wastes to the ocean.
Hı hı. Hı. Hmm.
The market was closed here on 1873.
Arkadaşlar burada bakın bu alanda yani çok dar bir alan. Şöyle göstereyim. Ben böyle duruyorum. Işık yok, bir şey yok. Mesafe bakın şu kadar.
So
This area man.
this was the men. 50 of them were kept in here, and that's an average.
15.
50, 50.
Ha.
That's an average. It could be more than that or less depending on the availability of the slaves, because the male slaves were picked based on their size.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
So the bigger the male slave, the stronger he is. So it was 50 giant male slaves in here.
Hı hı. Hı. 50 insan burada ama büyüklerden burada oluyormuş. Nefes almak şu anda bile çok zor. This has.
Have you seen it?
Heykel. Bu eskiden nasıl yolculuk yaptıklarını gösteriyor.
They show how slaves travel. They walked chained like this.
Ha.
It's the original chain. So the unchained guy over there, but he was also a slave, a more privileged slave who took care of other slaves. So the market was there. Where the church is right now is where the market was. So in front there, they did the business. We can go in and we can see where the market was.
Hı hı. Okey. Eskiden burası köle pazarıydı. Sonradan kiliseye dönüştürüldü.
You see that? That was a tree. So the male slaves were tied on the tree, and then they were whipped just to show the buyer that gathered around how strong a slave was, so that they can determine the price.
Ha. Hı hı.
But the female slaves were sold based on their looks. The young, beautiful girls had more value because they were used for sex.
Aha.
So, Mr.
Eski org.
James, good evening.
Ha, biri çalıyor. Oo.
How are you?
Good, good. And you?
Marhaba. Okay, asante.
Okay. What's your name?
Jim.
James. James. Hey, nice to meet you.
Nice to meet you. What's your name?
Yeah. Aybars.
Abbas. Okay. Abbas.
And your name James.
Jim.
See you, James. Nice to meet you. Kilisede orgda çaldık ya lan. Kendimi şu anda düğünde gibi hissettim orada çalarken ama çok eğlenceliydi. Bugünü unutmayacağım. Edindiğim bilgiler, anladığım şeyler, kölelik çok uzun bir geçmişe sahip ama çok da yakın bir tarihte yapılmış bunlar, bu zulümler. İnsanın insana ettiği zulümün haddi hesabı yok. Çok büyük bir insanlık ayıbıdır. Yer yer gerçekten tüylerim diken diken oldu. Çok dar bir alanda onca insanın onca hayat yaşaması, ölmesi. Şu an tabii ki örneğin şuraya baktığınızda etkileyici geliyor. Ama bunun altında yatan acılar vesaire düşününce de çok fazla. Ne desek bilemedim.
Religious building.